Kimisi yüksek, kimisi bulutlu, kimisi de karlı. Gökyüzüne doğru uzanan heybetli ve devasa dağlar. Peki bu dağ kainatta yaratılan her şeyin bir görevi ve sırrı olduğu gibi dağların da akıllara hayretler veren sırları bulunmaktadır. Yüce Yaradan Allahu Teala'nın dağlara verdiği görevler, faziletler ve sırlar nelerdir? Kur'an-ı Kerim'de dağların önemli bir jeolojik işlevine şöyle dikkat çekilmektedir. Yeryüzünde onları sarsmasın diye sabit dağlar yarattık. Dikkat edilirse ayette dağların yeryüzündeki sarsıntıları önleyici özelliğinin olduğu haber verilmektedir. Kur'an'ın indirildiği dönemde hiçbir insan tarafından bilinmeyen bu gerçek günümüzde modern jeolojinin bulguları sonucunda ortaya çıkarılmıştır. Dolayısıyla daha evvel de belirttiğimiz gibi dağların yeryüzünde gördüğümüz kütleleri kadar yer altına doğru ilerleyen derin bir uzantıları da bulunmaktadır. Dünyaca ünlü denizaltı jeologlarından biri olan Profesör Siaveda, dağların yeryüzüne kökler şeklinde sap kabuğunun genel dengesini sağlamaktaki etkisi isostasi diye tanımlanır. Webster'in yeni 20. yüzyıl sözlüğünde bu terim şöyle açıklanır. Jeolojide dağların dünya yüzeyinin altında oluşturdukları yer çekimsel kuvvet sayesinde yer kabuğunun genel dengesinin sağlanması, ayrıca Amerikan Bilim Akademisi eski başkanı Frank Press'in dünya çapında pek çok üniversitede ders kitabı olarak okutulan Dünya adlı kitabında dağların kazık şeklinde oldukları ve yeryüzüne derinlemesine gömülü oldukları ifade